Sezgin Gelmez, Beyaz TV. Başkanım, çarşamba günü sohbet toplantısı yaptık. Oradan ayrılırken bir sözünüz vardı. Umarım konuşmak zorunda kalmam demiştiniz.
Evet.
Arada 2 gün var. Bugün üçüncü gün.
Evet.
Olağanüstü bir toplantıyla yine birlikteyiz sizinle.
Evet.
Buraya gelmenizin nedeni İrfan Can'a verilen 2 maçlık ceza mı? Çünkü çok konuşuldu. 44. madde.
Evet.
Fenerbahçe 2 maçın fazla olduğunu söylüyor. 5 maçtan başlaması gerektiğini söyleyenler çok fazla.
Evet. Hı hı.
Sizi buraya getiren en son bu cezanın verilişi mi?
Sadece bu değil. Yani biliyorsunuz artık medya çok ilerledi. Yani sadece bir sezon değil, aynı heyetlerin görev yaptığı bütün sezonlarda verilen kararları takip etme şansımız var. Bugün Galatasaray'a, bugünkü alışkanlık Galatasaray oyuncu, teknik heyetleri ve kulübüne verilen bütün cezaların üst sınırdan verilmesidir veya üst sınıra yakın verilmesidir. Bunun yanında da kişisel ilişkilerin iyi olduğu veya orada daha fazla vakit geçiren veya kişilerin daha fazla yakınlık duyduğu kulüplere verilen cezalarında aynı maddelerle verilen cezalarında alt sınır, hatta bazen alt sınırın altında olduğu gerçeği var. Biz de diyoruz ki cezaları onlara niye alt sınırdan verdiniz demiyoruz. Bir içtihat olur. Suçun bir cezası vardır. Suçun cezası kişiye ve kuruma göre değişmez. Herkese eşit verilsin. Kimseye jest yapılmasın. Jest bir kulübe değil, bütün kulüplere yapılsın. Eğer sert bir duruş sergilenecekse bu bir kulübe değil, bütün kulüplere aynı görüş, aynı duruş sergilensin.
Başkanım, radikal kararlardan bahsettiniz. Bunlar için bir şey söylemek ister misiniz? Bu radikal kararların içinde her şeyimiz dediğiniz taraftarın yeri nedir, onların görevi ne olmalıdır? Bir de bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi hak korumak, biz göreve geldiğimizden beri camiayı birleştirmek, bir araya getirmek veya tepkilerimizi birlikte göstermek üzerine tüm camia paydaşlarını bir araya getirmek için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Burada bizim daha güçlü masaya oturabilmemiz, Galatasaray'ın haklarını daha güçlü şekilde savunabilmemiz için camiamızın bu konuda bize güvenmesi ve bizle birlikte hareket etmesi, bireysel ve parçalı bir halde davranmaktan ziyade bizle birlikte tek vücut olması önemli. Bu bizim yönetimimizle ilgili değil, Galatasaray'la ilgili bir duruştur. Burada camiamızdan, taraftarımızdan eğer bir tepki bizle birlikte verilmesini arzu edersek, gerekliliğini hissedersek biz bunu açıkça çıkar zaten telaffuz ederiz.
Başkanım, Metin Bey'le devam ediyoruz.
Radikal kararlarımızla ilgili altyapısını çalıştıktan sonra, yani burada bir şey söyleyip altını doldurmamak istemiyoruz. Büyük bir ihtimalle radikal hamlelerimizi ya uyguladığımız zaman ya da uygulamadan önce tüm detayları hazır olduğu zaman öğrenirsiniz.